Vericut dokuz nokta iki Tool Manager özelliklerine bakacağız. Takımlarımızı açalım. Burada yeni dediğimiz zaman freze takımlarından bazı yeni özelliklerimiz mevcut. Buradan mesela işte taper'lı ball, conical end mill dediğimiz bir takım tipi. Şuradan işte alt radius işte bir olacak, üst radius işte beş olacak, işte şöyle vesaire, bunları değiştirebildiğiniz buradaki ölçüleri, şu yeni yan tarafı gördüğünüz gibi e, düz bir çizgi olan takımlar mevcut. Onun dışında zaten e, spherical end mill burada gördüğünüz gibi çok daha detaylı veya zaten direkt çizebiliyorsunuz. Veya zaten her zaman olduğu gibi Vericut'ın çok bunu pratik biçimde yapabildiği bir şey. Buradan doğrudan load deyip frezenizi üç D model olarak çağırabiliyorsunuz. Şimdi dokuz nokta iki yeniliklerinde önemli olan yenilik şu. Eskiden takımınız freze mi torna mı diye sorardı. Yani bir matkabınız varsa, raybanız varsa, e, bunları mil olarak tanıtmanız icap ediyordu. Rayba dediğinizde de yanalda alabileceği maksimum paso miktarını burada belirtebiliyorsunuz. Dolayısıyla eğer bir matkabınızı tanıtacaksanız elinizde C A D modeli olan drill deyip bunu veriyorsunuz. Ama normal frezeniz varsa buradan yine load deyip yükleyebiliyorsunuz.